Merhaba arkadaşlar, Kadirpro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Maya tutorial videosuyla daha karşınızdayım. Bugün modelleme serimizin, animasyon serimizin bir tık daha ilerisine geçeceğiz ve artık yavaş yavaş bir cisim oluşturmaya başlayacağız. Hatırlayacak olursanız önceki bölümlerde ne yapmıştık? İşte nasıl hareket ediliyor bilmem ne cartçurt, onlar üzerinde çalışmıştık. Cismimizin ebatlarıyla oynamıştık. Vertex, Edge ve Face kavramları üzerinde durmuştuk. Yani bunların ne olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bu bölümde birazcık daha şey yapıp mesela basit bir ev yapımıyla karşınızda olacağım. Hep birlikte bir ev yapı olacağız. İçine girilmesin, dışı olsun sadece. Etrafına birkaç tane süs koyacağız. Daha sonra da o ev üzerinden devam edeceğiz aksiyonlarımıza. <clears throat> Şimdi öncelikle Polygon Plane diye bir alet var burada. Bir arkadaş var. Pardon, Polygon Plane diye bir alet var. Tıkladım, ona bastım. Bir şey oluştu burada. Burada. Yükselttim bir tık. R'ye bastım. Hop, genişlettim. Ne oldu? Evimin yüzeyi tamam. Oluşturdum. Alttaki şu grid kayboldu. Şu alet. Bunu kapatabilirim de istersen buradan. Bu gerek yok şimdilik. Şöyle indirdim. Bir tık yukarı çıkayım. Tamam. Geldim, burada düzlemdeyim. Hoppa. Şimdi burada yaptık, oluşturduk. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Geliyorum. Window değil, display. Heads up display. Polycount. Hop, bastım. Gördünüz mü? Bir şeyler çıktı burada. Bu ne? Diyor ki bana bu sahnenin oluşturduğum bu uzayda diyor 121 tane diyor vertex, yani nokta var diyor. 220 tane kenar var diyor. 100 tane face var diyor. Şu ikisi de sallayın. Onları daha sonra göreceğiz. Şunlar bu kadar var diyor. Şimdi olay şu arkadaşlar. Ben bir oyun yaparken olabildiğince vertex sayısını az tutmaya çalışıyorum. Neden? Bilgisayar bu görüntüyü sürekli işliyor olacak. Oyunda karaktere benim hareket komutlarım WASD ya da işte zıplama bilmem ne bastığım şeye göre hareket ettiriyor, oynatıyor falan filan olacak. Bu yüzden ben bunu ne kadar az tutarsam bilgisayarımı da o kadar az yormuş olacağım. Ki bu aslında şu demek oluyor. Ben vertex sayısını ne kadar az tutarsam o kadar fazla kişinin oynayabileceği bir oyun yapmış oluyorum. Bu da o demek oluyor. Şimdi 121 vertex şu zemin için çok fazla. Neden? Zemin zaten düzlük bir şey. Bu kadar şeye gerek yok. Çıkıntı, girinti çıkıntı yapacaksam ben onu hallederim bir şekilde. Ama şu an bu çok fazla. Şimdi ben bunu nasıl azaltacağım? Burada gördüğünüz gibi bir sürü kare blok var. Hemen geldim. Attribute Editor'ıma tıkladım. Açtım. Burada Polyplane diye bir şey var. Polyplane 1. Tıkladım buna.
Gördüğünüz gibi şöyle bir şey açıldı. Genişlik, ebat, cart, curt. Bir de altında şey var. Subdivision width, subdivision height. Height, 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 hood. Neyse. Burada 10 dediği şu demek oluyor. 10 tane buraya eşit aralıklarla kenar at diyor. Mesela ben bunu 9 yaptığım zaman şey olacak şimdi. Bakın bir tane daha eksi düşük kenarlarda. Vertexlerim de azaldı. Gördünüz mü? Mesela kaçtı az önce? 121'di. Kaç oldu? 110 oldu. Bir tane daha azalttım. Hop 99. Bir tane daha azalttım. 88. 7'ye düşürdüm. Kaç yapalım? 3 yaptım. Ya da tamam 2 yapayım. 33'e düştü. Neden? Şöyle tık tık tık. Şöyle 1, 2, 3, 4 saya saya gidersek 33 tane kenar çıkacak. Edge'im de 52 tane. Neden? 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle böyle gidiyor. Şuralar falan filan var. Şimdi subdivision height'ımı da düşürüyorum. Tık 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 tık. Ne oldu? 9 tane vertex'im var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12 tane kenarım var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 4 tane de face'im var. Nerede? 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Şimdi burada şey var. Object mode 0, 0, 0 diyor. Bu da benim seçmiş olduğum cismin cisme ait olanları söylüyor. Bu toplam en soldaki toplam. Yani mesela ben buraya bir küp daha oluşturduğum zaman gördüğünüz gibi arttı. Bunu seçtiğim zaman 24 totalde, hani şurada 24 tane kenar var. <clears throat> Bunlardan 12 tanesi bu cisme ait. Ya da 9 tane vertex bu cisme ait falan filan. Bunları gösteriyor. Şimdi ben ne yapacağım? Hemen söyleyeyim. Bu zemini oluşturup birazcık daha büyütelim. Zaten zemin düz olacak, düzlük olacak. Onu boyayarak halledeceğiz bilmem ne. O yüzden çok fazla da bir sıkıntı yok açıkçası. Şimdi tıkladım. Zeminim hazır. Üzerine bir tane ev oluşturacağım. Şöyle birazcık yükseğe aldım. Ya da şunu bir tık aşağı indireyim. Şu grid'i kapatalım. Tamam, rahat rahat çalışalım. Kübü indirdim. Hop seçtim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bunu büyüteyim birazcık. Gördüğünüz gibi sürekli yanlışlıkla ben buna tıklıyorum. Sürekli buna tıklıyorum yanlışlıkla. Ben bunu şu anda hiç kullanmayacağım değil mi? Zemini. Hani bir süreliğine kullanmayacağım. Bunu istersem sonra da oluşturabilirim. Fakat çalışırken evin altında olmak kolay, güzel olsun diye dursun. <clears throat> Ama ben buna tıklamak istemiyorum. Ne yapacağım? Hemen gösteriyorum. Şu şekil. Attribute Editor dedik ya az önce. Channel Box Layer Editor'e geldim. <clears throat> Şurayı bir tık yükselttim. Gördüğünüz gibi şurada şey var. Display'e tıkladığım zaman Layers Options Help kısmı var. Şurada da 4 tane Zamazingo var. Ben Bu cismime tıklıyorum. Yani zemine tıkladım. Polyplane olanı. Şurada en sağda bir şey var. Gördünüz mü? Create a new layer and assign selected objects. Yani diyor ki yeni bir layer oluştur Photoshop'taki falan gibi. Ve seçili olan objeleri de o layer'ın üzerine ata diyor. Yani onlar ona ait olsun diyor. Ben de ona tıklıyorum. Şimdi artık şu layer 1 dediğim şey, ismini de çift tıklayarak değiştireyim. Zemin diyeyim mesela. Rengi de yeşil olsun. Bu zemin dediğim şey artık şu. Alt tabakayı kapsayan bir layer. Ben buradaki V'yi kaldırsam, V visibility yani görünürlük, kaldırdığım zaman onu da yok etmiş oluyorum. Şimdi diyeceksin ki görmezsen nasıl çalışacaksın? Çok güzel. Burada yanında da bir kutucuk daha var onun. Boş şu anda. Onu iki defa tıklayacağım. R yaptım onu. Yani referans ettim. Referans edince şu oluyor. Ben bunu referans olarak kabul ettiğim için ona tıklayamıyorum. O arka planda öyle süs gibi duruyor. Gördüğünüz gibi seçemiyorum artık onu. Nasıl seçebileceğim? R'yi kaldırdığım zaman tıkladığımda seçeceğim. Seçtim tekrar. Şimdi artık küpümle daha rahat çalışabilirim. R ile birazcık boyutunu arttırıyorum küpümün. Şöyle yerden yükseltelim bir tık. Ev yapıyorduk. Ev havada mı duruyor? Bir tık saplayalım böyle. Hoppa, sapladım. Şimdi mesela şöyle birazcık uzatalım. Uzattım. Şöyle birazcık büyütelim. Büyüttük. Şimdi mesela aşağı doğru daha fazla uzamasın. Yukarı büyüsün. Face'e tıkladım. Yukarı doğru çekeceğim. Hoppa, çektim. Şimdi çok basit bir ev yapacağım demiştim. Şimdi az önce hatırlıyor musunuz? Bu cismin üzerindeki şeyleri azaltmıştık. Şu division'ları yani kenarları falan filan azaltmıştık. Şimdi burada da şey yapacağız. Bunda da tam tersini yapacağız. Ekleyeceğiz bunu. Attribute editor'e geldim. Polycube 1'i seçtim burada. Gördünüz mü? Şey çıktı burada. Subdivision width, subdivision height, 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 height konuşamadım yine. Ve subdivision depth. Genişlik, yükseklik, derinlik. Hop. Yüksekliği arttırayım. Olmadı. Neden? Çünkü ben bu cismin şeyiyle oynadım. Sıfır haliyle oynadım. Subdivision height çıktı. Bir arttırdım. Hop, bir tane ekledi. İki tane ekledi. Ama bana şu an bu lazım değil. Subdivision width lazım bana. Ya da depth lazım. Neden? Çatı yapacağım ben şimdi. Nasıl yapacağım göstereceğim. Gördünüz mü, artık cismimin şeyi var. Adını siz söyleyin. Şöyle bir zımbırığı var. Genişliği var. İki parça şeyi var. Genişlik diyorum. İki parça ortasından bir edge daha geçiyor artık. Tekrar Object Mode seçtim. Bunu arttırabilirim. Çünkü ne kadar hassas çalışırsam o kadar şey olacak. Ama ben şu an çok basit bir ev yaptığım için bunlarla hiç oynamama gerek yok. Bu kadarcık yeter bana. Hatta sağ tuşa basılı tutuyorum. Edge'e geldim. Şu edge'imin üzerine tıklayıp Delete'e bir kere bastım. Aynı şekilde buraya da geldim. Bir kere bastım. Delete'de yok ettim. Şunlar gereksiz. Alt taraftaki de gereksiz. Onu da sildim. Ne oldu? Sadece üzerine aslında bir çizgi koymuş oldum. Koli gibi. Tıkladım buna.
Hop yukarı doğru çektim, çektim, çektim. Çektim, çektim, çektim. Çektim. Ne oldu? Monopoly'deki evler gibi ya da böyle abidik gubidik oyunlardaki uzak arka planda kalan evler gibi olan bir ev ürettim. Ne kadar sürdü? Hiçbir şey sürmedi. Şimdi ben bu eve çatısıyla falan oynayacağım. Bacasını ekleyeceğim bilmem ne. Ev üzerinden giderek yapacağız bu işleri, diğer işlemleri. <clears throat> Bakalım kaç dakika olmuş? 9,5 dakika olmuş. Tamamdır. Bu şekilde evimizi oluşturduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda şey oluşturacağız ya da bir tık daha devam edelim. Evimizi çatı yapmayı oluşturacağız. Çatısını büyütmeyi, daha modern bir hale getirmeyi. Bu videoda ne öğrendik? Cismin subdivision'larını eklemeyi, yani subdivision kenar atmayı öğrendik. Kenar atmak için tek şey bu da değil. Hani şuradan atmanız gerekmiyor. Çünkü mesela şimdi atmaya kalksam şekil bozulacak. Çünkü ben cismin şeklini o kübe atabiliyor. Ben onun şeklini bozduktan sonra bir daha atamıyor. O zaman da ne yapacağım? Tıkladım. Object modda geldim buraya. İki tane aparatım var. Şurada Edit Mesh'e geldim. Tekrar göstereyim. Edit Mesh. Bir de Mesh var burada. Mesh değil. Edit Mesh. <clears throat> Edit Mesh'te Cut Faces diye bir alet var. Bir de Insert Edge Loop Tool diye iki tane aletimiz var. Şimdi Cut Faces Tool dediğimiz şey şu. Tıkladım. Ben gördüğünüz gibi Click Drag to Cut dedi. Cismin üzerine herhangi bir yere basılı tuttuğum zaman bir tane böyle çizgi kesiyor. Bu onu o çizgi doğrultusunda çat diye kesecek. Laps. Ne oldu? Kesti. Çapraz kesti. Yamuk kesti birazcık. Bu random böyle çizikler atarken çok işimize yarayan bir şey. Rastgele şöyle şöyle bir sürü çizik atabiliyorum. Yani bunların hepsi aslında edge ekliyor. Gördüğünüz gibi şurada artıyor sayılar. Vertex ekliyor. Bilmem ne ekliyor. Ama ben bunların daha düzgün olmasını istiyorum atıyorum. O zaman da ne yapacağım? Yani daha böyle simetrik gitmesini. Edit Mesh dedim. Geldim tekrardan. Insert Edge Loop Tool diye bir alet var. Bunda da diyor ki click drag on edges. Yani diyor kenarlardan birine basılı tut diyor. Şu kenara basılı tutuyorum. O cismin hani o kesiti doğrultusunda aynı şekilde bir edge daha atacak. Şöyle hop kestim şuradan mesela. Mesela şuraya koydum. Hop kestim. Şöyle tamamıyla dümdüz kesik daha attım. Şöyle kestim. Böyle kestim. Hop bir tane daha şöyle kestim. Böyle bir sürü çizik attım. Ya da atıyorum şu şekilde kestim. Şu şekilde kestim. Şu şekilde kestim. Şimdi bu yüze niye bir şey atamadık onu da söyleyeceğim. Biz hani şu bir tane ortaya edge oluşturmuştuk ya, sonra o edge'leri silmiştik. Maya'da cisimlerin belli şeylerini silerseniz ileride sıkıntı yaşarsınız. Genelde silme işlemini en son yapıyoruz biz. Ben öylesine göstermelik yapmıştım onu ama patladık. Tekrar oluştururuz en kötü ama sıkıntı yok. O tarafa çok bir şey yapmayacağız zaten. Şu şekil.
Hop, oluşturdum. Böyle bir sürü kesik attım. Şimdi ben mesela bu kesiklerden W'ye bastım falan filan bir şeyler oluyor ama böyle tıkladığım zaman sıkıntı yaratabiliyor. Ne yapacağım? Tekrardan kesik atma modundayım. Insert Edge Loop Tool'dayım. Şuradan. Edge Loop Tool'dan çıkmak istiyorum. Yani şöyle basılı tuttum falan bir şey oldu. Yanlışlıkla bir yere daha kesik attım az önce. Şuraya atmışım. Q'ya bir kere basıyorum. Hop, çıktım. Aynısı Cut Faces için de geçerli. Cut Faces diyeyim. Böyle seçemedim. Cut Faces. Ha, mesela seçemiyorum. Neden? Sağ tıklayıp Object moda geçmem lazım. Cut Faces Object modda çalışan bir aletmiş. Böyle kesiyorum falan filan. Ben artık çıkmak istiyorum bundan. Q'ya bir kere basıyorum arkadaşlar. Şu mouse'a geçiyorum ya da oraya tıklıyorum. Sonra istediğim gibi çalışabiliyorum. Bu şekilde. Cismimize ne öğrendik bugün? Kesik atmayı, yani edge ve şey sayısını arttırmayı, vertex sayısını arttırmayı ve vertex sayısı ve edge sayısı, edge'leri kullanarak nasıl şekil verebileceğimizi basit bir şekilde onu öğrendik. İleride bir sonraki videoda ne öğreneceğiz onu da söyleyeyim. Bu şeyleri, vertexleri falan filan nasıl daha şekilli, efektif bir şekilde kullanabiliriz. Referans sistemini göstereceğim. Referanslı çizim yapmayı, modelleme yapmayı, bu kadar. Sonra yavaş yavaş devam edeceğiz o şekilde. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoppa, kapatamadım.